Merhaba arkadaşlar. E, Test Okul Altın Serisi T Y T denemesinin dördüncüsünün Türkçe testinin çözümleriyle karşınızdayız. Birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözün anlamı ayraç içinde belirtilen anlamla uyuşmamaktadır? A. Maksadı aşan ifadeler kullandım sanırım. Sizi üzmek istemedim. Yani küçümseyici demiş arkadaşlar. Maksadı aşan demek arkadaşlar küsüm, küçümseyici demek değildir. Maksadı aşmak demek söylemek istediğinden e, daha fazla şeyler söylemek, ileri gitmektir. E, asıl anlatmak istediğinden farklı e, anlama gelecek şeyler söylemektir. Ki bu e, küçümseyici şey olmayabilir. E, dolayısıyla maksadı aşmak demek e, haddinden fazla ileri gitmek demektir. E, dolayısıyla küçümseyici demek değildir. E, cevabımız A oluyor. A uyuşmuyor parantez içiyle. B'ye baktığımızda olayları doğru okumak lazım demiş. Evet, olayları doğru okumak demek olayları doğru anlamak, yorumlamak demektir. Doğrudur. C'ye baktığımızda ürün yelpazemiz sandığımız kadar geniş değil aslında. Ürün yelpazesinin geniş olması demek ürün çeşitliliği demektir. E, parantez içinde zaten çeşitlilik demiş. Doğrudur, karşılıyor. Olsa olsa en fazla haftaya kadar sürer. Sonra herkes rahatlayacak demiş. Yani olsa olsa gelecek haftaya kadar sürer. Yani en fazla gelecek haftaya kadar sürer. Dolayısıyla parantez içindekiyle uyumludur. Arkadaşlar olsa olsa ikilemesi. E şıkkına baktığımızda böyle söylerken nabız yokladığını anladım ama bir şey demedim. Evet arkadaşlar, nabız yoklamak demek önceden insanların nasıl tepki vereceğini, neler söyleyeceğini anlamaya çalışmak demektir. E, dolayısıyla nabız yoklamakla parantez içindeki tepki ölçmek e, kavramı aynıdır, e, uyuşmaktadır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuzda bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir demiş. Yazdıklarımın yeni, daha önce hiç rastlanmayan içerikte olduğunu söyleyenler yanılıyor. Çünkü benim yaptığım öncekilerin ördüğü duvarın eksikliklerini tamamlamak, oraya uygun düşecek, düşebilecek bir taşı daha yerine yerleştirmektir aslında. Arkadaşlar bu soruda e, özellikle ikinci kelimemiz, ikinci kelimemize dikkat etmemiz lazım. Çünkü ikinci kelimemizde e, sadece ördüğü kelimesi yerine çok güzel oturuyor. Öncekilerin ördüğü duvarın. Arkadaşlar bakın, duvar ne yapılır? Örülür değil mi? Duvarları örür, örersin ve ilerlersin. E, dolayısıyla sen ne yapıyorsun? O eksiklikleri, yani kendinden önce örülen duvarı tamamlıyorsun. Dolayısıyla burada duvar örmek e, kelimesi birbiriyle uyumlu olduğu için ikinci kelime örmek olmak zorunda. Dolayısıyla da örmek başka şıklarda olmadığı için e, birincisi de rastlanmayan e, oluyor arkadaşlar, tamam mı? Dolayısıyla cevabımız e, Denizli olmuş oluyor.
Duvar örmek kelimesinden dolayı. Çünkü diğerlerine baktığınızda e, öncekilerin sardığı duvar olmuyor A şıkkında. İşte öncekilerin durduğu duvarın olmuyor. Ve da öncekilerin yardığı duvarın olmuyor. Öncekilerin bulunduğu duvarın olmuyor. Dolayısıyla e, bir tek ikinci kelime ördüğü kelimesi uyuyordu. Dolayısıyla cevabımız D'dir arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Eee... <clears throat> Yukarıdaki yargılardan hangilerinin öznelik içerdiği söylenemez demiş. Ee, bakıyoruz. Öznelik içerdiği söylenemez dediğine göre e, ne yapacağız? Öznel olmayanı bulacağız. Yani nesnel olanı bulacağız. Yani kişiden kişiye değişmeyen, herkes için e, aynı olan kabul edilen e, genel yargıları bulacağız arkadaşlar. Yani tekrar söylüyorum, öznel olmayanı bulacağız. Öznelik içerdiği söylenemez. Söylenemez dediği için. Bir de Ankara'nın baharında başlar ikindi yağmurları, güneşli havanın ortasına giriveren ve kırk gün insanın yüreğine serinlik hissi veren akşamüstü yağmurları. Bakın arkadaşlar, burada öznelik kokuyor. Nasıl kokuyor derseniz, insanın yüreğine serinlik hissi veren akşamüstü. Belki senin yüreğine serinlik hissi verebilir akşamüstü ama benim yüreğime serinlik hissi, hissi vermiyordur akşamüstü. Dolayısıyla bu öznel bir cümledir. Herkes için aynı değildir. O zaman bir olamaz, bir nesne değil. İkiye bakıyorum. on yedinci yüzyıldaki saz şairleri, halk hikayecileri, saraylar dahil olmak üzere yüksek zümredeki kişiler arasında da rağbet görmüştür. Evet arkadaşlar, on yedinci yüzyıldaki saz şairlerin kimler arasında rağbet gördüğünü söylüyor. E bu nesnel bir bilgidir. Kaynakları açar bakarsınız saz şairleri e, nerede, yüksek zümrede mi rağbet görmüş, görmemiş mi, bunu öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla sana göre rağbet görmüş, bana göre rağbet görmemiştir diyemezsiniz. E, dolayısıyla bu nesnel bir e, cümledir ikincisi. Üçüncüye bakıyorum. İnsan dediğin derya misali uçsuz bucaksız olmalı demiş. Evet, bu da yine öznelik var. Yani bana göre insan dediğin derya misali olmayabilir veyahut da uçsuz bucaksız olmayabilir. Dolayısıyla kişiden kişiye değişen bir bilgi, bir yargı, e, öznelik vardır. Dörde bakıyorum. Durup düşündüm. Yıllar geçtikçe İstanbul yalnız coğrafya olarak değil, tarih olarak da bana çok derin görünüyor. Arkadaşlar bariz belli öznelik olduğu. Çünkü e, tarih olarak bana derin görünüyor diyor. Bakın arkadaşlar, İstanbul ona derin görünüyormuş. E, bana derin görünmeyebilir. Dolayısıyla bu da özneldir arkadaşlar. Beşe baktım. Yahya Kemal'in e, divan şiiri tarzındaki şiirleri Eski Şiirin Rüzgarıyla adlı kitapta toplanmıştır. Evet arkadaşlar, Yahya Kemal'in e, kitabını, eserini alırsınız. Eski Şiirin Rüzgarıyla alakalı şiir kitabını. O şiir kitabının içinde divan tarzı şiirler var mı yok mu e, görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. E, bu da e, yar, genel bir yargıdır, nesnel bir yargıdır. Dolayısıyla cevabımız iki ve iki ve beş oluyor arkadaşlar. Doğru cevabımız D olmuş oluyor.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükler anlamca birbirine en yakındır demiş. A şıkkında çok dostu vardı. Bu dostlukları konukseverliği, yardımseverliği sayesinde kurmuştu. Arkadaşlar konuksever demek misafirsever demektir. Misafirsever ayrı bir şeydir, yardımsever ayrı bir şeydir. Dolayısıyla aynı değildir. B şıkkında tavırları çoğumuza göre örnek olur. Davranışlarını hayranlıkla izlerdik. Arkadaşlar tavırları, davranışları hoşuma gitmiyor deriz genelde, böyle kullanırız. Dolayısıyla tavır demek davranış demektir. İkisi aynı anlamdır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B olmuş oluyor arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda bakışları başkanın üzerinde durdu. Göz bebekleri ayrıntıları kaçırmamak üzere iyice açıldı. Ee, bakış Bakış arkadaşlar e, eylemin adıdır. Göz bebekleri gözün içindeki bir bölümdür. Yani hiç alakası yok birbirine yakın olmaya, olmayla. C de olamaz. D ayağa kalkayım derken sendeleyerek olduğu yere yığılmıştı. Sendelemek arkadaşlar a, a, ayağa kalkayım derken sendelemek demek böyle sarsılmak demek, aksamak demektir. Yığılmak demek yere olduğu gibi düşmek demektir. Dolayısıyla e, aynı anlamlı veya çok yakın anlamlı değildir. E şıkkına baktığımızda önce dokunmaya tereddüt etti, sonra cesaretini e, toplayıp sımsıkı kavradı demiş. E, dokunmak, dokunmak e, farklı bir şeydir arkadaşlar. E, kavramak farklı bir şeydir. Kavradığın zaman tamamen böyle e, içine alırsın. E, kapsarsın arkadaşlar. Dolayısıyla dokunmak ama e, elinin ucuyla falan olabilir. Dolayısıyla e, dokunmak biraz daha böyle yüzeysel, hafif bir eylemdir ama kavramak daha böyle e, samimi bir evre e, eylemdir. Dolayısıyla aynı şey değildir. Cevabımız B oluyor arkadaşlar. Beşinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul, şart anlamı vardır demiş. Diğerleri de gelmeyecek diye mi üzülüyorsun demiş. A şıkkında arkadaşlar soru anlamı vardır. B şıkkında geçen gün izlediğimiz filmin adını bir türlü hatırlayamadım. Ee, B şıkkında olumsuzluk anlamı vardır arkadaşlar. C'de bizim görüşümüzü almadan hareket edip sonra da sana yardım etmemizi mi bekliyorsun? Karşıdaki kişiye e, görüşünü almadığı için sitemini söylüyor. Sitem vardır arkadaşlar. D'de kuşlar yasına gideri okuyabilirsin. Tabi ödevlerini yaptıktan sonra. Arkadaşlar kuşlar yasına gider okuyabilirsin. Yani bu eseri okuyabilirsin. Şartı neymiş? Ödevlerini yapmasıymış. Dolayısıyla burada şart vardır D şıkkında. Ee, cevabımız D oluyor. E şıkkında, E şıkkında keşke onu kırmasaydım diye düşünüyor. Kendi kendime çok üzülüyorum. Ee, keşke onu kırmasaydım. Bakın yaptığım bir işten ben üzüntü duyuyorsam pişmanlık, eğer yapmadığım bir şeyden üzüntü duysaydım hayıflanma olurdu. Dolayısıyla yaptığım bir şeyden üzüntü duyduğum için e, pişmanlık vardır arkadaşlar E şıkkında. E, dolayısıyla cevabımız cevabımız Denizli olmuş oldu.
Altıncı soruyla devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi vardır demiş. Birinci kelimemiz arkadaşlar çevresindeki kelimesi. Çevre kelimesi arkadaşlar, çevre kelimesi çevirmek fiilinden gelir. Çevirmek fiiline ben e, E yapım ekini getirdiğimde çevire ne olur? Çevre olur arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, ünlü düşmemiz vardır birincisinde. Diğerlerinde özgürlük kelimesi K yumuşak G'ye dönüşmüş. Yumuşama var. Yıldızlar kelimesinde bir şey yok. Yeryüzündeki kelimesinde bir şey yok. Büyük kelimesinde yine bir şey yok. Cevabımız dolayısıyla e, Adana oluyor arkadaşlar. Bir nolu kelimemizde ünlü düşmesi vardır. Yedinci sorumuz bir ses bilgisi sorusu. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. A ünlü düşmesi demiş. Arkadaşlar ünlü düşmesi kayıp ol kaybol şekline dönüşmüş. Dolayısıyla buradaki ünlü düşmüştür arkadaşlar. Kayıp ol kaybol. Dolayısıyla ünlü düşmesi vardır burada. Ee, B'ye bakıyorum. Ulama demiş. E, ulama ünsüzle bir kelime ünsüzle bitecek. Diğer kelime ünlüyle başlayacaktı. Dünyamdan uzak derken burada gördüğünüz gibi ulama vardır. Bir ünsüzle bitmiş, diğeri ünlüyle başlamış. E, diğerine baktığımızda C şıkkında kaynaştırma ünsüzü düşünce kelimesine, düşünce kelimesine iki tane ünlünün arasına Y kaynaştırma ünsüzü gelmiştir. Dolayısıyla kaynaştırma ünsüzümüz de vardır. Bu arada kaynaştırma ünsüzünün diğeri de arkadaşlar koruyucu ünsüzdür. Aklınızda bulunsun. Ee, diğer D şıkkı ünsüz yumuşaması demiş. Kaybolduğum derken e, kaybolduk umdur. K'dir. K e, P Ç T K'nin K'siyle bitmiş. Ünlüyle başlayan um ekini almış. K yumuşak K'ye dönüşmüş. Yumuşama da vardır arkadaşlar. Dolayısıyla ünsüz benzeşmemiz yoktur. Cevabımız Edirne'dir. Sekizinci soruda bu parçadaki numara almış sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır demiş. E, yapım ekleri arkadaşlar kelimelerin anlamını veya e, türünü değiştiren eklerdi. E, dolayısıyla e, belli başlı bildiğimiz e, yapım eklerimiz var. Bunları gördüğümüz zaman zaten yapım eki olduğunu anlarız. Arkadaşlar lı, li, lu, li eki e, isimden isim yapım ekidir. Çok kullanılan bir ektir lık, lük, luk'la beraber. Dolayısıyla birinci kelimemizde adlı demiş. Addan adlı olmuş. Yani isimden isim yapım ekidir arkadaşlar. Bir de e, yapım ekimiz vardır. Addan adlı olmuş. E, ikincisine baktığımızda sıcaktan sıcaklık olmuş arkadaşlar. Sıcaktan sıcaklık olmuş. E, dolayısıyla ikincisinde de isimden isim yapım eki var. Üçe baktığımızda e, şekildir. Şekil kelimesine D D A eki gelmiştir. Buradaki e, D D A, buradaki D D A arkadaşlar Bulunma hal ekidir. Dolayısıyla bulunma hal eki de e, isim çekim ekine girer. Yapım eki olmaz. Dördüncüye baktığımızda yine aynı ekimiz çıktı. Kontrolden kontrollü olmuş. Yani l, li, lu, lu isimden isim yapım ekiydi. Dolayısıyla yapım eki vardır. E, beşinciye baktığımızda ölçmektir kökü. Ü ekini almış arkadaşlar. Ölçmekten ölçü olmuş. Tür değiştirmiş gördüğünüz gibi. Ölçmek fiilken ölçü isim oldu. Dolayısıyla fiilden isim yapım eki vardır. beşte de e, cevabımız arkadaşlar o zaman ne çıkıyor? Cevabımız üç çıkıyor. Yani C'de e, yapım eki yoktur. Sadece e, bulunma hal eki vardır. O da isim çekim ekidir. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisi belirtme eki almıştır? Arkadaşlar belirtme hal ekini veya da belirtme durum ekini bilmemiz gerekiyor. Belirtme durum ekimiz I, I, U, Ü'dür. Ancak ancak bizim ikinci bir I, I, U'muz da vardı isme gelen. Neydi o? İyelik eki değil mi? İsim tamlamasındaki tamlanana gelen tamlanan eki, yani iyelik ekidir. Dolayısıyla bunu karıştırmamamız gerekiyor. E, belirtme hal eki olan I, I, U, Ü başına o zamirini kabul eder. E, iyelik eki olan I, I, U, Ü eki ise e, başına onun kelimesini veyahut da onun zamirini kabul ederdi. Şimdi e, bakıyorum e, birinci kelimesi e, içerisinde. Bakın onun içerisi diyebiliyor muyuz? Onun içerisi. Dolayısıyla e, isim tamlamasındaki tamlanana gelen ek olmuş oradaki si eki. Dolayısıyla bu iyelik eki olur. Yine süt kuru maddesi. Ne maddesi? Süt kuru maddesi demiş. Dolayısıyla buradaki si eki, buradaki si eki yine isim tamlamasındaki tamlanana gelmiş oldu. E, tamlanan eki yani iyelik eki olmuş oldu. Yine e, bir çikolata çeşididir demiş üçüncüsü de. Çe- ne çeşidi? Çikolata çeşidi. Yine isim tamlamasındaki tamlanana gelmiş oldu e, arkadaşlar. Çeşidi e, derken. Dolayısıyla tamlanan eki yani iyelik eki olmuş oldu. Yine dördüncüye bakıyorum, kakao tozu. Ne tozu? Kakao tozu. Burada isim tamlamasındaki tamlanana gelmiş oldu e, u eki, tamlanan eki. E, dolayısıyla bakın bunların hepsi onun kelimesini kabul ediyor. Bakın onun içerisi, onun maddesi, onun çeşidi, onun tozu hepsi kabul ediyor onun zamirini başına. Dolayısıyla buradaki I, I, U'ler nedir? İyelik ekidir. Ama e, beşe bakıyoruz. O çikolatayı bakın beyaz çikolatayı yani o çikolatayı e, diyebiliyoruz. Onun çikolatayı gerçekten diyemiyoruz. Onun çikolatayı diye. Bakın bu onun kelimesini kabul etmediği için beşinci, beşinci kelimemizdeki ı eki e, belirtme hal ekidir. İyelik eki değildir. Diğer dördü iyelik ekiydi ama beşincisi belirtme hal eki oldu. Farkını söylemiş oldum arkadaşlar. O veya onun zamirini getirerek anlıyoruz.
Onuncu sorumuzda bu cümledeki numara almış sözcüklerden hangisi kökünün türü açısından diğerlerinden ayrılır? Arkadaşlar burada o zaman neye bakacağız? Ee, kökünün türüne bakacağız. Yani köküne e, bakacağız arkadaşlar. Tamam mı? Ee, bakıyorum bir de sorgu kelimesi var. Sormaktan sorgu olmuştur. Sormak fiilken sorgu isim olmuştur. Dolayısıyla fiilden isim yapım eki vardır aynı zamanda. Kökü sormaktır, fiildir. Yine ikinciye bakıyorum. Geçirdiği demiş. Geçmekten geçirmek, geçirmekten geçirdiki olmuş arkadaşlar. K de sonradan yumuşak G'ye dönüşmüş. Dolayısıyla ikincinin kökü yine fiildir arkadaşlar. Geçmektir. Üçe bakıyorum. Zandır arkadaşlar. Zan. Zandan zanlı e, olmuş. Dolayısıyla zan isim köktür. Zan isimdir. E, dörde bakıyorum. Dörde bakıyorum. E, tutmaktan tutuk olmuş. Tutuktan tutuksuz olmuş. Yani dördüncünün de kökü tutmak oluyor. Yani fiil oluyor. Beşincisi zaten yine bariz. Görmekten görünmek olmuş. Beşincisinin kökü de fiil olmuş oldu arkadaşlar. O, o zaman dolayısıyla cevabımız üç oldu. Üçüncünün kökü zan kelimesi isim köktür. Diğerleri fiil köktür.